Bilinçaltınızı siz yönetmezseniz bir başkası tarafından yönetileceksinizdir. Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bu seneyi bitirdik sayılır. Önümüzdeki seneye daha verimli, daha kazançlı ve daha bollukla girmeyi temenni ediyorum. Yeni yıla girmeden kendimizi hazırlamak için bugünkü konumuz, maddi bolluk ve para akışını harekete geçirmek üzerine yoğunlaşacağımız bir video olacaktır. Para, hayatımıza neşe, özgürlük ve fırsat getirir. Bu videoyu izlerken, para akışını daha bilinçli ve olumlu bir şekilde yönlendirmek için kullanacağımız güçlü olumlamalara odaklanacağız. Hazır mısınız? Hazırım dediğinizi duyar gibiyim. O zaman hemen başlayalım. Bolluk ve bereket bana her zaman huzurla ve neşeyle akıyor. Paranın bana akışı içimdeki olumlu düşünceler ve inançlarla uyum içinde gerçekleşiyor. Para benim için sonsuz bir kaynaktır ve hayatıma daima bollukla akıyor. Her gün, her an para benim için kolaylıkla ve huzurla akıyor. Paranın bana akışı benim için sürekli olarak artan bir enerjiye sahiptir. Bolluk ve bereket bana her yönden ve her alandan akıyor. Para bana her zaman kolaylık ve refahla akıyor. Paranın bana akışı hayatımda sürekli olarak artan bir zenginlik getiriyor. Para benim için doğal bir akıştır ve hayatıma her alanda bollukla akıyor. Para bana her yerden kolaylıkla ve sürekli olarak akıyor. Her gün, her saat para bana bollukla ve bereketle akıyor. Paranın bana akışı, içimdeki pozitif düşüncelerle ve inançlarla uyumlu bir şekilde gerçekleşiyor. Para benim için sonsuz bir kaynaktır ve her an hayatıma bollukla akıyor. Bolluk ve bereket bana sürekli olarak kolaylık ve zenginlik getiriyor. Para bana her zaman istediğim şekilde ve miktarda akıyor. Her gün, her dakika para benim için coşku ve heyecanla akıyor. Paranın bana akışı hayatımı kolaylaştırıyor ve bana güven veriyor.
Para benim için kolaylıkla ve rahatlıkla akıyor. Her yerden, her yoldan para bana bol miktarda ve istediğim şekilde akıyor. Paranın bana akışı, içimdeki olumlu düşünceler ve inançlarla uyum içindedir. Bolluk ve bereket bana her zaman kolaylıkla ve huzurla akıyor. Para benim için sonsuz bir kaynaktır ve hayatımda her alana bollukla akıyor. Para benim için hiç bitmeyen bir akıştır ve her yerden bana akıyor. Her gün, her an para benim için coşku ve neşeyle akıyor. Paranın bana akışı, hayatımda her alanda sürekli artıyor ve çoğalıyor. Bolluk ve bereket bana her yönden akıyor ve hayatımı kolaylaştırıyor. Para benim doğal hakkım ve her zaman bana akıyor. Her yerden, her yoldan para bana bereketle ve bollukla akıyor. Paranın bana akışı her adımda zenginlik ve refah getiriyor. Her adımda, her yerde para bana bereketle ve bollukla akıyor. Para benim için çekim gücü yüksek bir enerjidir ve her yönden bana akıyor. Hayatımı kolaylaştıran para bana her zaman bol miktarda akıyor. Her an, her anda para bana sevinç ve neşeyle akıyor. Paranın bana akışı beni zenginlik ve refah içinde tutuyor. Para benim için her yerden coşku ve bereketle akıyor. Bolluk ve refah, hayatımda sürekli olarak para bana akıyor. Paranın bana akışı benim için sonsuz bir kaynaktır. Her gün, her dakika para bana her yönden akıyor. Para benim için kolaylıkla, hızla ve sürekli olarak akıyor. Paranın bana akışı hayatımın doğal bir parçasıdır.
Her gün, her saat para benim hayatıma bolluk ve bereketle akıyor. Para bana daima güvenli ve istikrarlı bir şekilde akıyor. Her yoldan, her kanaldan para bana bollukla geliyor. Paranın bana akışı sürekli olarak artıyor ve çoğalıyor. Para bana kolaylıkla ve huzurla akıyor. Paranın bana akışı benimle uyum içinde ve coşkuyla gerçekleşiyor. Para benim doğal hakkım ve her yerden bana akıyor. Paranın bana akışı sürekli ve bolluk içinde gerçekleşiyor. Para bana her zaman kolaylıkla ve zenginlikle akıyor. Bolluk ve bereket bana her zaman huzurla ve neşeyle akıyor. Paranın bana akışı içimdeki olumlu düşünceler ve inançlarla uyum içinde gerçekleşiyor. Para benim için sonsuz bir kaynaktır ve hayatıma daima bollukla akıyor. Her gün, her an para benim için kolaylıkla ve huzurla akıyor. Paranın bana akışı benim için sürekli olarak artan bir enerjiye sahiptir. Bolluk ve bereket bana her yönden ve her alandan akıyor. Para bana her zaman kolaylık ve refahla akıyor. Paranın bana akışı hayatımda sürekli olarak artan bir zenginlik getiriyor. Para benim için doğal bir akıştır ve hayatıma her alanda bollukla akıyor. Para bana her yerden kolaylıkla ve sürekli olarak akıyor. Her gün, her saat para bana bollukla ve bereketle akıyor. Paranın bana akışı, içimdeki pozitif düşüncelerle ve inançlarla uyumlu bir şekilde gerçekleşiyor.
Para benim için sonsuz bir kaynaktır ve her an hayatıma bollukla akıyor. Bolluk ve bereket bana sürekli olarak kolaylık ve zenginlik getiriyor. Para bana her zaman istediğim şekilde ve miktarda akıyor. Her gün, her dakika para benim için coşku ve heyecanla akıyor. Paranın bana akışı hayatımı kolaylaştırıyor ve bana güven veriyor. Para benim için kolaylıkla ve rahatlıkla akıyor. Her yerden, her yoldan para bana bol miktarda ve istediğim şekilde akıyor. Paranın bana akışı, içimdeki olumlu düşünceler ve inançlarla uyum içindedir. Bolluk ve bereket bana her zaman kolaylıkla ve huzurla akıyor. Para benim için sonsuz bir kaynaktır ve hayatımda her alana bollukla akıyor. Para benim için hiç bitmeyen bir akıştır ve her yerden bana akıyor. Her gün, her an para benim için coşku ve neşeyle akıyor. Paranın bana akışı, hayatımda her alanda sürekli artıyor ve çoğalıyor. Bolluk ve bereket bana her yönden akıyor ve hayatımı kolaylaştırıyor. Para benim doğal hakkım ve her zaman bana akıyor. Her yerden, her yoldan para bana bereketle ve bollukla akıyor. Paranın bana akışı her adımda zenginlik ve refah getiriyor. Her adımda, her yerde para bana bereketle ve bollukla akıyor. Para benim için çekim gücü yüksek bir enerjidir ve her yönden bana akıyor. Hayatımı kolaylaştıran para bana her zaman bol miktarda akıyor. Her an, her anda para bana sevinç ve neşeyle akıyor.
Paranın bana akışı beni zenginlik ve refah içinde tutuyor. Para benim için her yerden coşku ve bereketle akıyor. Bolluk ve refah, hayatımda sürekli olarak para bana akıyor. Paranın bana akışı benim için sonsuz bir kaynaktır. Her gün, her dakika para bana, her yönden akıyor. Para benim için kolaylıkla, hızla ve sürekli olarak akıyor. Paranın bana akışı, hayatımın doğal bir parçasıdır. Her gün, her saat para benim hayatıma bolluk ve bereketle akıyor. Para bana daima güvenli ve istikrarlı bir şekilde akıyor. Her yoldan, her kanaldan para bana bollukla geliyor. Paranın bana akışı sürekli olarak artıyor ve çoğalıyor. Para bana kolaylıkla ve huzurla akıyor. Paranın bana akışı benimle uyum içinde ve coşkuyla gerçekleşiyor. Para benim doğal hakkım ve her yerden bana akıyor. Paranın bana akışı sürekli ve bolluk içinde gerçekleşiyor. Harika bir olumlamalı videonun daha sonun geldik. Unutmayın, para sadece bir enerjidir ve biz de bu enerjiyle uyum içinde olabiliriz. Eğer bu videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Olumlamalar ile birlikte büyüyerek maddi bolluğu ve para akışını daha fazla keşfedeceğiz. Şimdi bu olumlu enerjiyi hayatımıza davet etmek için hazırız. Sizlere sevgi ve bollukla dolu günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.